Herkese merhaba sevgili dostlar. Bu sezon İndira pancar tohumu ekili olan tarlamızın sökümünü görüyorsunuz. Sezon başında itibaren çıkışlar düzenli oldu. Bitki gelişimi tarlanın genelinde dengeli bir şekilde ilerledi. Drone görüntülerinde de net şekilde görüldüğü gibi sıra araları temiz ve pancar boyları büyük. Oran da birbirine yakın. Bu da kullanılan tohumun tarla şartlarına ne kadar uyum sağladığını bizlere gösteriyor. İndira pancarında özellikle kök gelişimi erken dönemde kendini belli etti. Bitki toprağa iyi tutundu, kök yapısı ise çok güçlü gelişti. Tabi bu durum hem sulama döneminde hem de söküm zamanında bizlere avantaj sağlıyor. Pancar sökümünde en önemli konulardan biri kökün toprakta kalmaması ve fire oluşmamasıdır. Bu tarlada söküm sırasında makinenin rahat çalıştığını açıkça görebiliyoruz. Pancarlar düzgün şekilde topraktan çıkıyor, kopma, yarılma ve parçalanma gibi sorunlar minimum seviyede. Yaprak yapısının dengeli olması söküm makinesinin işini kolaylaştırıyor. Tabi makine pancarı zorlamadan alıyor. Bu da bize hem hız kazandırıyor hem de kalite kaybını önlüyor. Söküm sırasında zaman kaybı yaşanmaması özellikle geniş alanlarda ciddi bir avantaj. Tabi bu bölgede pancar yetiştirenler de çok iyi bilir. Toprak yapısı, sulama düzeni ve kullanılan tohum verimi doğrudan etkileyen en önemli faktörlerden biri. Bu tarlada pancarların büyük bölümünün aynı boy ve formda olması bitkinin sezon boyunca ciddi bir stres yaşamadığını bizlere gösteriyor. Tabi drone görüntülerinde tarla genelinde boşluk, zayıf alan ya da düzensizlik gördüğünüz gibi göze çarpmıyor. Bu da hem bakımın doğru yapıldığını hem de tohumun tarla şartlarına ne kadar uyum sağladığını ortaya koyuyor. Tabi verim kadar önemli olan bir diğer konu da sürekliliktir. Bu tarlada genel görüntü homojen ve dengeli bir sezon geçirdiğimizi bizlere gösteriyor.
Gördüğünüz gibi söküm ilerledikçe pancarların kök ağırlıkları daha net ortaya çıkıyor. Hem tonaj hem kalite açısından bu yıl aldığımız sonuçtan çok memnunuz. Dediğim gibi İndira pancar tohumu bu tarla ve bu şartlar altında beklentimizi karşılayan bir performans sergiledi. Tabi elbette her bölgenin, her tarlanın şartları farklıdır. Ancak bu tarlada elde edilen sonuç tohum seçiminin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Gördüğünüz gibi sıra araları gayet uyumlu. Herhangi bir çıkış sorunu yaşanmadı bu yıl. Hem sökümü rahat hem de verimi bol bir pancar tohumu. Gördüğünüz gibi Newholland traktör ile pancarı tıra yüklerken yaptığımız çalışmayı görüyoruz. Sökümü tamamlanan pancarlar sevkiyat öncesi tıra düzgün ve kontrollü şekilde sarılıyor. Tabi yükleme sırasında hem hız hem de düzen çok önemli. Pancar zedelenmeden, fire vermeden ve dengeli şekilde tıra yerleştirilmeli. Tabi New Holland'ın hidrolik gücü ve manevra kabiliyeti bu tür çalışmalarda operatöre ciddi kolaylıklar sağlıyor.
Tabii arkadaşlar, tıra pancar sararken en önemli konulardan bir tanesi de yükün dengeli olması ve tır kasasında boşluk kalmamasıdır. Bu çalışmada pancar kepçe ile kontrollü şekilde alınıyor ve kasaya homojen biçimde dağıtılıyor. Tabii İndira pancar tohumunun tonajda da ne kadar ağır olduğunu traktörden anlayabilirsiniz. Diğer yandan da Newholland ise yük altında zorlanmadan çalışıyor. Hidrolik tepkiler net, hareketler seri ve güvenli. Bu da hem zamandan kazandırıyor hem de pancarın zarar görmesini engelliyor. Tabi fire çıkmaması için kepçeyi biraz fazla silkeliyoruz. Bu da ne kadar çok silkeleme yaparsak fire o kadar düşük geliyor. Çünkü bildiğiniz gibi kepçeyle pancar sararken bir yandan araya toprak da karışabiliyor. Siz de bu şekilde silkeleme yaparsanız fireniz düşük gelir. Yükleme tamamlandıktan sonra tır kasasında düzgün bir doluluk oluşması gerekiyor. Bu taşıma sırasında pancarın kaymasını ve ezilmesini de önlüyor. Hem iş gücü hem de zaman açısından verimli bir çalışma ortaya çıkıyor. Tabi Newholland traktör de bu işte gerçekten gücünü ve sağlamlığını bizlere gösteriyor. Tabi tıra yavaş sarmamızın sebebi ise kepçeyi biraz fazla silkelemek. Bu da frenin düşük gelmesi için yaptığımız bir işlem. Tabi videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.